Bana kardeşim benim oradan güzel bir şey verir misin ya? Spike, Crow, bir şey ver ya. Squeak versene mesela. Ve <laughs>
Hocam ne oluyor? Bir anda sesler yükseldi.
Onu ne satayım oğlum, bu ne? Oğlum ben ne kadar bağlı bir adamım. Şimdi burada bu kadar chatte insan var. Lütfen onlara ve bana en istediğimiz karakter Squeak, Spike. Oralardan bir şey var. 4 tane karakterim yok. Lütfen. Lütfen. <laughs> Karakter. Vallahi karakter. Bak şimdi. Şu an kayıt butonunu aldım. Tamam bak şimdi bu kutuyu açınca bana Spike, Crow bir şey vermek zorundasın senin pislik kutu. Ya kutu, ısrar ediyorum. Arttırıyorum. Bana kardeşim benim oradan güzel bir şey verir misin ya? Spike, Crow, bir şey ver ya. Squeak versene mesela. Verdi.
Hocam ne oluyor hocam? Hocam ne oldu hocam? Ana oha. Hocam ne oluyor? Bir anda sesler yükseldi.
Onu ne satayım oğlum, bu ne? Oğlum ben ne kadar bağlı bir adamım. Allah belanı versin. Bana aksesuar verirsen Allah cezanı versin. Allah'ım bugüne kadar senden hiçbir şey istemedim.
Squeak mi geldi?
Yani bana buna araba al filan demedim yani.
Squeak mi geldi?
Zaman ne olur? Tamam mı? Şimdi burada bu kadar chatte insan var. Lütfen onlara ve bana en istediğimiz karakter Squeak, Spike. Oralardan bir şey var. 4 tane karakterim yok. Lütfen. Lütfen! <laughs> Karakter! Vallahi karakter! Squeak geldi!
Squeak mi geldi? Ciddi misin? Oh geldi. Geldi. Abi yok. Evet arkadaşlar, şampanya patlatıyoruz, gelin.
Geliyor geliyor, havalı geliyor.
Squeak'im geldi arkadaşlar. İnşallah sizlere de bu karakter çıkar. Yani böyle bir heyecan yaşamış olmanız için lütfen abone olup like atmayı unutmayın kardeşlerim. Çünkü böyle videolar çok az çeken insanlar var. Yani ben Yamaç abiniz. Lütfen abone olur musunuz canım? Arkadaşlar böyle bir şey gördünüz mü ya?
Agam bu ne oğlum? Ya gençler ben severim. Bak ben temiz kalpli bir adamım. Tamam mı kardeşler? Temiz kalpli insanların bütün dilekleri kabul olur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Para yatırıp yatırıp oyuna böyle çıkartmadık, anladınız mı? Yani bu karakterleri böyle Rabbimize dua ettik de çıkarttık. Nerede lan Squeak? Oy ben seni seviyorum. Squeak squeak yaptı. Gırı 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 yapıyor lan bu. Ne diyor lan bu? Ne diyorsun lan sen? Bir dakika dur. Bak şimdi sesine bak bak. Sese bakın gençler. Video çok güzel arkadaşlar. Lütfen videoya emek. Tamam arkadaşlar gerçekten yani böyle karakter çıkartan çok nadir görürsünüz. Ben güzel böyle cici bir abinizim. Bu videoya özel gene iki kardeşime 25 TL'lik play kod vereceğim. Yapmanız gereken en güzel yorumu yazmak. Bu kadar basit. Videolarım 2 günde bir, 3 günde bir geliyor arkadaşlar. Çok nadir canlı yayınlar açıyorum çünkü vaktim olmuyor gerçekten. Vaktim olur. Bak bak. Bak ne diyor bak bak. Bak şimdi ne diyor bak. Sesi duyuyorsunuz mu? Bak. Gıcı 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 diyor. Duydunuz mu bak bak. Oğlum çok tatlı lan bu Squeak. Bak. Quick quick quick. <laughs> Çok güzel lan. Allah teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Rabbim beni kırmadın. Çok sağ ol. Hemen böyle bir dostluk maçı atmak istiyorum kardeşlerimle. Oğlum dur, Squeak seçmedik ya. Arkadaşlar vallahi bak emek kokan bir video. Gerçekten yani zaten siz izlemediğiniz sürece sonuna kadar da izlerseniz videoyu çok sevinirim. Kapatmayın yani. Buraya kadar izleyen kardeşlerim lütfen kapatmasınlar. Takım kodunu veriyorum. Hemen şöyle bir tur oyun oynayalım. Bakalım bir göreyim Squeak nasıl bir karaktermiş, hiçbir bilgim yok. Yani umarım iyidir. Takım kodunu verdim. Herkes gelsin. Yani bu kadar mı bir şans olabilir ya? Ay gerçekten Rabbim beni çok seviyor. Allah'ım sizlere de bak bu videoya like atıp kanalıma abone olan, beni seven, sevmeyen, dislike atan, atmayan, likelayan, abone olmayan bütün kardeşlerime, Squeak ve onlarda olmayanlar. Amin. Biraz saçmaladık ama neyse. Çok önemli değil ya. Efendim.
Bende Leon var şimdi, nasıl olacak bu bana?
Ya ne Leon'u kardeş, boş ver ya. Squeak gelmiş oğlum ya. İlk karakteri çıkartmışım ya. Para harcamadan çıkartmışım ya. Para harcamadan karakter çıkartan tek kanal burası ya. Vıcı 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 yapıyor lan bu. Anam anam bu ne? Oğlum bu bomba gibi bir şey atıyor. Lan! Artist yapma naneli cacık. Naneli cacık bak. Artist yapma kardeş.
Kardeş hayırdır?
Oğlum bu ne güzel bir karakter ya. Şapur şupur beni ye. Lan oğlum çok sevdim lan ben bunu. Kanka beni öldürmeyin bak vallahi çok üzülürüm ha. Patla bakayım Baki.
Squeak gel kanka olalım, kanka olalım, bana saldırıyorlar. Sen benim kankamsın, Squeak'sin. Oğlum ben Squeak'im lan, sen hayırdır kime posta koyuyorsun lan Baki? Baki sen kime şekil şukul yapıyorsun? Squeak gel kankayız kanka. Squeak adamsın lan. Nob Yusuf'ta da varmış. Oho kral sen böyle şekil şukul yapıyorsun, bize oradan böyle bir şeyler buluyorsun. Bak biz Squeak'iz oğlum. Squeak. İnşallah yanlış okumuyorumdur. Sonra dalga geçiyorlar.
Abi yanlış oldu.
Al lan sana. Ben bilmiyorum. Squeak diyorum ben.
Aa abi benden iki tane çıktı.
Gençler çünkü ben bununla hakkında hiçbir bilgim yok. Gerçekten Squeak nasıl çıkarttık lan biz? İnanamıyorum oğlum hala. Oğlum hala bize şekil mi yapıyor lan? Lan sen kime şekil yapıyorsun lan?
Hayatın şansını kullandım.
Senin şeklini yerim lan. Allah! Ayvayı yedin oğlum sen. Sen kime şekil yapıyorsun? Ayvayı yedi o. Gel lan buraya. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Biz Squeak teşkilatını kurduk. Nob Yusuf'la kanka olduk biz, hayırdır? Gel buraya, sen bizden değilsin. Bu ne lan, aksesuarı var. Çok iyi. Sen bizden de, biz Belle'yi alırız, her türlü alırız dayı. Gel lan Belle. Erkek sen gel lan buraya. Gel lan buraya dayı. Allah gelme. Şaka yaptım. Vurma bir tane daha vurma. Vurma bir tane daha vurma. Şaka yapmıştım oğlum. Niye vurdun lan bana Hamza? Evet, Nob Yusuf'u tutuyoruz arkadaşlar. Squeak gücü adına. Squeak alacak. Abi çok karakter, güzel bir karakter. Hemen çok hoşuma gitti ya. Bana çıkması için dua et demiş. Hadi bakalım inşallah. Evet, çok merak ediyorum. Sizce kim alacak maçı? Tabii ki de Hamza.
Ben.
Bence değil.
Yani çünkü belli arkadaşlar, şimdi belli yani 11 yükü var adamın. Boru değil yani, bırakın da alsın. <clears throat> Oy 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 Yusuf neler yapıyor? Al lan maçı Yusuf. Aga be ulan Bella var ya.
Bot Yusuf.
İçeride saklandı kanka bu ya. Bir fotoğraf alayım kardeşler şuradan. Ya video muhteşem oldu. Kardeşlerim gerçekten emek var. Yani o videonun başında hani Allah'ım dedim yani çıkacak dedim karakter diye, gerçekten güzel bir karakter çıktı. Yani Squeak çıktı ya. Ben çok mutluyum abi. İnşallah size de çıkar. Evet, ben böyle çocuk gibiyim. Çocuk ruhluyum. Böyle çok seviniyorum. Yani bilmiyorum, çocukları çok sevdiğim için herhalde. Videoya lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşler. Gerçekten emek veriyoruz. Yani 5500 abone olasıya kadar göbeğimiz çatladı. Umarım bizlere destek olmayı unutmazsınız. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz kardeşler. Bay bay.